Sayın izleyenler, emekli maaşı ne kadar iki bin yirmi üç? Emekli iki bin yirmi üç yılı zam oranı ne olacak? Yıl sonu yaklaştıkça emekli maaşlarına yapılacak zam oranı için tahminler gelmeye devam ediyor. Emekli maaşlarına Ocak iki bin yirmi üç ile birlikte altı aylık enflasyon farkına göre zam yapılacak. Ocak zammı yüzde on beş, doksan bir, yirmi iki, yetmiş beş arasında beklenirken, emekliler için refah payı da gündeme geldi. Peki, Ocak'ta emekliler ne kadar maaş alacak, yüzde kaç zam yapılacak? İşte haberin detayları. Ocak zammı için geri sayım sürerken, Ekim ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte memur, memur emeklisi, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurluların alacağı maaş zam oranları belli oldu. Ekim'de enflasyon aylık yüzde üç virgül elli dört, yıllık yüzde seksen beş virgül elli bir oldu. Bu rakamlara göre dört aylık enflasyon rakamlarının hesaplaması sonucu memur ve memur emeklileri yüzde on bir virgül seksen dört zam alacak. Bunun yanında memur emeklilerinin maaşlarına ek gösterge de eklenecek. S G K ve Bağkur emeklileri içinse bu oran şimdilik yüzde on virgül seksen dört. Emekli maaşları için kesin zam oranı Kasım ve Aralık ayının verilerinin açıklanmasıyla netlik kazanacak. iki bin yirmi iki Ocak zammı ile en düşük miktar bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye yükseltilen en düşük emekli aylığı Temmuz zammı sonrası altı aylık enflasyon oranı olan yüzde kırk iki virgül otuz beş artışla S G K ve Bağkur emeklileri için üç bin beş yüz lira olmuştu. Yeni yıla girerken emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile birlikte toplamda iki virgül beş milyona yakın kişinin emekli olması beklenirken en düşük emekli aylığında da artış olacağı ifade ediliyor. Gazeteci Fatih Portakal'ın YouTube kanalına konuk olan S G K uzmanı Özgür Erdursun yeni yılda emekli maaşlarına ilişkin beklentilerini açıkladı. Erdursun, emekli aylıklarına minimum yüzde elli zam yapılacaktır. En düşük emekli aylığı bir Ocak'tan itibaren beş bin iki yüz elli Türk Lirası olur. En yüksek aylık şu an Türkiye'de yirmi altı bin Türk Lirası, yeni yılda bu rakam otuz dokuz bin lira olur. Ama bu rakamı tüm emeklilerin binde biri kadar alan kişi sayısı var. Şu an Türkiye'de ortalama emekli aylığı dört bin altı yüz Türk Lirası, asgari ücret ise beş bin beş yüz Türk Lirası, yeni yılda emekli aylığı ortalaması altı bin dokuz yüz lira olacak, dedi. E Y T'lilerin aylık hesaplamalarının diğer emekli aylığı bağlananlar gibi üç dönem üzerinden yapılacağı ifade ediliyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sekiz yılları arası ve iki bin sekizden sonraki dönem olmak üzere üç ayrı hesaplama söz konusu olacak. üç ayrı dönem için hesap yapılıp birleştirilecek. Yani emekli maaşı hesaplanırken tüm kazançlar dikkate alınacak.